Sevgili izleyiciler, bugüne kadar karşılaşmadığınız bir kareyle karşı karşıyasınız şu anda. Ankara ofiste, evet, gördüğünüz bir takım problemler nedeniyle bir süredir ofiste bu bayanlar yer almıyor. Şimdi kendilerine ben birazcık soracağım. Sırayla çünkü doğum yapıp ofisten uzaklaştılar. Ve şu anda bu ufak tatlı üyeleriyle beraber günlerini geçiriyorlar. Şimdi ilk giden Burcu'ydu ofisten ve ilk dönen de Burcu oldu haliyle. Burcu, sen anlat. Öncesinde nasıldı, şimdi nasıl iş hayatı adına? Çünkü sen ilk örnek olan insansın şu anda bu ekipte.
Valla öncesinde nasıldı? Yani çok çabuk geçti aslında. Yani çok zorlandım diyemem. İşlerimizi yani ayarlama konusunda hani iyi bir süreç geçirdik. Sonrası bence daha zordu. Uzun süre ara verip geri dönmek biraz adaptasyon süreci geçti. Ama ben şanslıyım dediğim gibi işte annem baktığı için kolay atlattım herhalde. Yani şimdilik iyi gidiyor.
Peki sence hani iş hayatı, annelik ve hani sonuçta PwC çok da yani tabii ki de çok yoğun iş temposu olan bir şirket.
Evet,
Hani anneler, şimdi izleyen anneler olacak veya yeni karnı burnunda doğuma hazırlanan insanlar olacak.
korkutmayayım. <laughs>
Hani belki kendi başından geçen bir iki böyle bir şey anlatabilirsin. Hani bunu yapın, bunu yapmayın diyebileceğin bir takım şeyler veya
Yani işte dediğim gibi hani iş hayatında ben hani çok büyük zorluklar yaşamadım yani. Ama tabii ki de mesela bundan sonra seyahat anlamında sıkıntılarım var. Yani onları da belki birlikte seyahat etmek zorunda kalmak, işte uzun süre ayrı kalmak benim tek korkum o yani. İşte overtime yapmak zorunda kalsam hani evde çalışabilirim. Yani onları hep planlayabileceğim için bence yani çok da zor bir süreç değil. Yani eğer iyi bir bakıcınız varsa. Ben öyle düşünüyorum.
şimdi peki ya hepiniz aslında şu anda, yani sen döndün ama şu anda hiçbiriniz ofiste değilsiniz.
Ben de o döndüm.
Sen de döndün, pardon.
Evet. Ama 3 hafta oldu.
3 hafta oldu.
Evet.
Yani peki sizlerin kendi aranızda sürekli aslında hamilelik döneminde de beraber birbirinizi görüyordunuz ve şu anda az önce ben sizi dinlerken kulak misafiri oldum. Sürekli hani et ürünleri yemeye başladım mı, onu yapmaya başladım mı gibi. Şimdi ofisteki yansımaları neler? Sizin açınızdan anlatabileceğiniz ilginç bir takım şeyler var mı? Neler söyleyebilirsiniz?
Ya şöyle aslında ortak kocaman bir ortağımız şeyimiz var.
Çok şey oldu.
Evet, konumuz var şu anda. Hamileyken bile hani o kadar çok şey konuşabiliyorduk ki sırayla olduğu için hepsinin arasında ikişer ay var.
Gerçi ilk başta
Hepimiz böyle şey <laughs> bir
<laughs> Ya
gizliyorduk.
<laughs>
gerçekten.
İlk
Herkes
Hatta
Ama evet, 3 aya kadar
birbirinden gizli.
Dolayısıyla
söylenmiyor.
Ya.
herkes bir anlatırken diğerinin gözü açılıyordu ama kimse kimseye
evet. Hatta
Kimse söylemiyor.
çaktırmıyor.
komik bir şey geldi bizim başımıza. Şöyle dördümüz, Murat vardı, birkaç kişi daha vardı. Yemeğe gittik. Şimdi biz hepimiz hamileymişiz.
Evet.
<laughs> Kimse de söylemiyor birbirine.
<laughs> O sırada sadece Burcu ve Esra'nınki biliniyordu.
<laughs>
Zaten bizimki belli olduğu için.
Belli
Belli olduğu için evet.
Ha, belli oldu tabii.
Şimdi orada şey deniyor, işte sen çok ye, işte iki canlısın, işte şu anda aslında biz işte 8 kişiyiz falan diyorlar ama evet yani <laughs> halbuki biz orada 10 kişiyiz ama hiçbirimiz birbirimize söylemiyoruz.
<laughs> Oysa ki 10 kişiyiz.
Öyle komik şeyler oluyordu ama ortak yönlerimiz olduğu için şu anda aslında birbirimizi daha iyi anlıyoruz bence iş konusunda da.
Evet.
Evet, ama sonra hamileyken de birbirimize böyle işte şuna dikkat et. Senin doktorun ne dedi? Benim doktorum bunu dedi. Bak bu doktor iyi. Hep birbirimizin böyle hatta gittiği doktorlara falan gittik yani.
Aslında dezavantajı da var yani.
Doğum hastanemiz bile aynı
Bir doktor.
Değil mi yani?
sayılabilir.
Evet, evet.
<laughs>
Bu arada tabii bir annemiz daha var.
Evet.
Onlar şu an şehir dışında olduğu için aslında 5 anne ve çocuğusunuz.
Evet.
Peki yani bunu çok soruyorlar. İstanbul'da anne olmak ve iş hayatına bunu adapte etmek çok daha zor. Ama Ankara'da bu yapı biraz daha kolay diyorlar. Sizin açınızdan nasıl durum?
Ya aslında annelik bence her yerde zor yani.
Bence şehrin getirdiği kolaylık olabilir bence.
Zor bir süreç.
Yoksa her dediği gibi Esra'nın yani.
Ama ofis açısından bence tam tersi daha zor.
Evet.
Çünkü biz hepimiz aynı anda izne ayrıldık. Yani şu an düşünürsek ofiste manager
Ofiste şu
Ofiste kalan
yok.
anda kimse yok. Evet,
<laughs>
Murat'a sormak
manager yok.
Bayan manager yok yani.
lazım.
<laughs>
Bayağı manager yok,
Yani
Evet.
evet.
Aha.
şöyle, bizde çok az manager olduğu için ve 3 bayandık.
Evet.
Bir tane erkeğimiz vardı. Zaten hepimiz evet hamile, yani doğum iznine çıktık.
İşleri dağıtmak çok zor.
Bir tane erkeğimiz kaldı. O da zaten şu anda <laughs> evleniyor.
O da yakında evlenecek.
<laughs> O da balayı izninde.
Evleniyor, o da gidiyor. <laughs>
<laughs> O yüzden hani
Artık biz geliyoruz, o yüzden o da <laughs> gidiyor.
evet
Peki hani şimdi yoğun bir tempodan sonra bir anda evde anne ve bebekle geçen bir anne olarak ve bebekle geçen bir hayat.
Evet. Hı hı.
Yani o sistematiklik, işte ne bileyim iş hayatında sizin kendi to-do'larınızı yaptığınız sistem burada nasıl işliyor?
Aslında orada daha zor bir süreç bizi bekledi. Mesela yok burnunla ilgilen, yok işte gözünü sil, yok işte nefesini kontrol et. Daha zorlu bir süreçti. Hatta iş yaşamı daha rahat geldi.
daha rahat evet.
Ben mesela hayatımın en büyük zorluğunu yaşamış olabilirim yani.
Ne anlamda?
İş hayatı benim için ya şu an diyorum ki çok kolaymış gerçekten.
Çok kolay.
Çocuktan sonra öyle, değil mi?
Çocuktan sonra diyorum.
Çünkü hem bedenen yoruluyoruz.
Ama bunu tabii çok fazla da böyle açığa vurmamak lazım. Dönünce çünkü bütün işler bizi bekliyor.
Tabii, tabii.
Ama yani gerçekten bu kadar yoğun bir iş hayatından sonra bir anda evde olmak ve hani çocukla evde olmak gerçekten benim en çok zorlandığım konulardan bir tanesiydi. Şu an hala yani bazen işe gitme istiyor insan yani. İşe gitmek de olsa biraz farklı bir ortamın olması, evet.
Özlüyor insan o tempoyu.
Ama tabii bebek de yani gerçekten daha önce yapılması gereken bir şeymiş yani onu da anladık.
Peki, onu diyeceğim. Şimdi tabii biz bir sürü iş hayatından bayan da tabii anne olmak isteyen ama belki daha kendini hazır hissetmeyen kişiler de izliyor. Hani bir çocuk daha mesela düşünüyor musunuz veya hani daha önce mi olsaydı, yani şimdi oldu, yok iyi zamanında mı oldu diyorsunuz. Hani sizin açınızdan birkaç tecrübe söyleyebileceğiniz birkaç bir şey, o yüzden soruyorum. Neler olabilir bunlar?
Ya çocuk güzel bir şey, evet. Yani aslında şimdi ikinciyi düşünüyoruz ya da düşünmüyoruz gibi bir şey söylemeyelim biz Murat'ın yanında.
Burada, bu arada biz fena baskı altındayız. Karşımızda bu babalar izliyor bizi. <laughs>
Şu anda birinciyi büyütmeyi düşünüyoruz.
Bence şey,
Değil mi? Öyle
Biraz
bence
Evet, evet.
büyüyünce.
büyüyünce
Çok erken yani onları düşünmek için yani.
bu sefer ikinciyi bence konuşarak yapalım da yani.
<laughs> Sırayla arada bir yıl olsun en azından yani belki.
<laughs> Sırayla. Aynen öyle.
<laughs>
Yani şu anda onu söylemek için çok erken çünkü daha yeni yeni her şey
Evet, çok erken.
adapte oluyoruz.
adapte olunuyor.
Tabii.
Yani ben de biraz önce Aysun'un söylediği gibi yasal iznim biterken, yani bitmeden şey diyordum. Acaba hiç izin almasa mıydım? Yani yasal izin bittiği zaman işe mi başlasaydım dediğim oldu yani.
Gerçekten.
Ama tabii
Evet.
Hmm.
yani bu zamanla alışmakla da alakalı. Yani şu anda insan şey diye düşünüyor. İşe geri döndüğümde ikisini birlikte nasıl idare edebilirim?
Evet.
Hani bir de onu düzene sokmak var tabii.
Hmm.
Hani şimdi gerçi Burcu ve Esra birazcık daha rahatlatıyor bizi ama hani alışıyorsun, oluyor bir şekilde diyorlar.
Tabii. Hmm, hmm.
Ya o da bir şekilde rayına oturacak yani.
Ama seyahat konusu bence de yani en önemli kısmı seyahat konusu.
Seyahat konusu
Evet.
Ha. Ne gibi sıkıntısı var?
Çünkü şu anda
Ama çocuk annesi,
Yani çocukla
emzirdiğimiz için hani
evet.
ha sürekli tabii.
şehir dışına çıkmak bizim için çok zor. O yüzden bayağı bir sıkıntılı.
Bir de annesiz çok zor. Yani o kadar yani 8 aydır evdeyiz. 8 ay boyunca bize o kadar çok alışıyorlar ki bizim
Tabii şu an ayrılmak.
Mesela gece uyanınca hemen bizi istiyorlar.
olmamamız, evet.
Evet.
Biz olmadan yani benimkin için konuşuyorum.
Aynen.
Ben
<laughs>
<laughs> Evet.
olmadan sakinleşmiyor. O yüzden yanında olmam gerekiyor.
Evet anneciğim.
Baş...
Ama o da başımıza gelecek.
O da tabii yani hani bir şekilde.
<laughs>
Konuşuyor.
Peki böyle keyifli yani bunu da anlatmasam olmaz diyebileceğiniz ne var bu sürece ilişkin?
Ay nereden bak?
Yani benim şöyle
O kadar çok şey var ki ama yani böyle bir iki tane belki
bir şeyim var. İkinci gündü galiba. Yani daha doğrusu hastaneden çıktıktan hemen üçüncü gün falan doğumdan sonra yani böyle işte zor uyuyor, ağlıyor vesaire.
doğumdan sonra
Böyle yatağa yattım işte gece 4 falandı. Eşime dedim ki ya bir hayat bu kadar endişeyle yaşayamayız. Yani bu kadar endişeyle nasıl yaşanır bütün bir hayat bilmiyorum dedim.
yaşayamayız.
Yani çünkü ilk doğduğunda o kadar endişe ediyorsunuz ki işte acaba burnu tıkandı mı? Acaba işte düzgün yatıyor mu? Yani çok büyük bir endişe, evet.
Tabii sürekli uykusuz geçen günler.
O yüzden ilk söylediğim şey bu kadar endişeyle bir hayat geçer miydik ki hala öyle düşünüyorum gerçekten. Hani başkası için hiçbir zaman bu kadar endişelenmez insan.
Hı hı.
Benim ilk söylediğim cümle buydu yani.
Evet, evet, doğru.
<chuckles>
Peki böyle bir şeyiniz var mı? Ya şu an olsa yine böyle yaparım veya keşke bunu böyle yapmasaydım diyebileceğiniz. Hani insanlara, yani sizin yine hani yaşadıklarınızdan birazcık bilgi verebileceğimiz bir şeyler.
Ha,
Mesela ben çok okudum bu konuyla ilgili. Bayağı bir kitap okudum.
Ha evet.
evet.
Ama bazen hayat
Evet, aslında okumak hiçbir işe yaramıyormuş.
Okumamak lazım.
<laughs> tecrübesi o kadar
<laughs>
Evet.
farklı bir şey oluyor ki
Yaşayarak görmek lazım.
Kesinlikle çok.
okuduğun hiçbir şeyi çocuğa aslında uygulayamıyorsun.
Evet, her çocuk farklı bir de
Ve
Evet.
karakteri farklı.
uygulayamadığın için bunalıma giriyorsun. Neden böyle değil falan.
Mesela kendi kendine uyutma. Bunu o kadar çok denedim ki kendi başına uyumasını.
Evet, kesinlikle.
Ama hiçbir zaman başaramadım.
Uyumuyor. Şey
Uyumuyor.
Uyumuyor, evet.
yalan mı yani böyle Almanya'da
İşte.
Evet.
anneler bırakıyor
Var var.
Var var.
Biz aynı kitabı okumuş
ağlayarak
Var var.
olabiliriz bence.
<laughs> galiba. Ben bile biliyorum.
O var ama bize uygun
<laughs>
Ama o bize bir takıntı oluyor.
değil pek o ya.
Evet.
Evet, seni o.
Mesela.
Mesela evet.
Tamam tamam. Seni sallayarak uyutacağım. <laughs> Böyle kızıyor işte.
Ay ya.
Söz etmeme bile dayanamıyor.
Ya işte. Peki o zaman son olarak sizlerden birer cümle veya bu annelikle ilgili hayatınızda size annelik neyi öğretti?
Tükürdüğünü yalamayı.
<laughs> Tükürdüğünü yalamayı.
Şu an emzirmeyi öğrettim.
Sabır ya.
<laughs>
Neyi?
Sabır.
Tekil aldım.
Sabır.
Sabır yani
Sabır bence
Sabır
sabır
de.
Bak.
eşiğin
Sabır.
evet ya.
kesinlikle.
Allah.
Aşk, yeni bir aşk başladı.
Babası.
Baba.
Hayırdır anneciğim?
Kızın.
Ne yapabilirim?
Bence de en büyük sabır. Sabır örneği.
En büyük sabır.
Sabır,
Sabır, evet.
Evet, sabır diyerek emek.
emek. Ya evet bir şey ben hep ay çok emek verdim şuna.
Uykusuzluk falan.
Yani çocuk olduktan sonra hepsi anlamını yitiriyor yani. Gerçek emek, sabır.
Bir de kendinden her zaman ödün vereceksin. Eskiden kendindim, bendim. Ama şimdi her şeyi çocuğun, oğlun.
Bence aralarında büyük bir aşk başladı.
Tabii. Her şey ona bölünüyor bir halde.
Her şey onun için oluyor.
Tabii onun için.
Ve kendi anneni anlamak aslında.
Aynen.
Evet.
Hah, en güzeli o oldu. Tamam. Kendi anneni anlamak ve sabır. En çok ortaya çıkan şey bu oldu.
Evet evet.
Ben teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi az sonra sizleri bugün bir araya toplamamızı sağlayan kişiyle, Murat'la konuşuyor olacağım. Çünkü asıl olayı belki de o yaşıyor.
Bence de kesinlikle yani.
Çünkü bize dedi ki, bir gün beni aradı ve dedi ki, ya Duygu dedi, Ankara'da bir sıkıntımız var.
Seninki memeye başladı. <laughs> Ama bir türlü yok.
Ankara'da bir konsept düşünsem düşünsem şu an tek bir şey çıkıyor. Ankara bir doğurgan ofis halinde. Şimdi az sonra onun düşüncelerini alıyor olacağım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Şimdi de az önce bize o manzarayı yaşamamızı sağlayan kişiyle Murat'la beraberiz. Çünkü Murat bir gün beni gerçekten arayıp dedi ki Ankara'da bir sorunumuz var. Ankara'daki anneler sırayla yok olup gidiyorlar. Evet Murat, bunu söyleyen kişi sensin. Sen anlat hikayeyi.
Şimdi olay bir sorun değil esasında. Öyle lanse etmeyelim lütfen.
<laughs> Tabii sorun değil, pardon yani.
<laughs> Ya olay şöyle başladı. İlk önce karnı şişen bir Burcu çıktı ortaya. Sonra bir derken iki oldu. 3, 4, 5 derken Ofiste 5 tane karnı büyüyen müdürümüz oldu.
<laughs> Sırayla.
Tabii de evde oldu.
Heh, onu diyecektim.
Bunu ben doğurmadım <laughs> tabii ki haliyle. Ama bu da evdeki 6. karnı şişen kadınımdı.
6. bebek.
Tabii bu ilk başta hani hakikaten az evvel söylendi.
Peki.
Ben de ikinci çocuğum olduğu için annelerin durumunu bir parça anlayabiliyorum. Karınlar büyüdükçe ortak muhabbetler kendi aralarında yapınca arada ben girdiğim zaman o muhabbetlere gayet iyi katılabildim. Dedikleri gibi doktor önerilerinden tutun, çocuk büyütürken yapılması gereken konulara kadar. Dolayısıyla öyle bir şeye geldi. Tabii bu fikri babası da benim çünkü hakikaten ofiste iş hayatında
Evet. Heh, evet, asıl önemli taraf o.
şöyle bir faydası oldu bana.
<laughs> Gerçekten.
Ben müdürlük günlerime geri döndüm. <laughs> Tabii çünkü ortada müdür olmayınca müşterilerden gelen talepleri elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
<laughs> O işleri tekrar sen yapar oldun.
Ama bundan şikayetçi değiliz. Çünkü ben onların halinden çok iyi anlayabiliyorum. Benim üçüncü oğlum olduğu için annesi de vaktiyle iş yerindeyken doğum yaptığı için hepsini başarıyla atlattık bakalım.
Hepsini, evet. Peki baba olarak senin gözünden, yani babalık, hani iş hayatı, hani annelerin tabii ki de çok daha, yani sizler işteyken anneler çocukları o ilk dönemde büyütürken çok daha tabii hani yoğun bir dönem geçiriyorlar ama senin açından mesela baba olarak nasıl, neler yaşıyorsun? Her gün akşam geliyorsun, görüyorsun, uyuyor, hafta sonu nasıl, neler yaşıyorsun?
Doğru. Bizim özellikle işimiz yoğun mesai gerektiren bir iş. Babalar için şöyle zor. Mümkün olduğu, yani eve geldikleri saatte genellikle çocuklar uyumuş oluyor. Hafta sonları müsait olduğumuz sürece ilgilenmeye çalışıyoruz ama bence bizden annelerin durumu daha zor.
Tabii.
Şimdi az evvel de o bahsedildi ya, şimdi birkaç aydır işte yasal izinler vesaire hani ofisten uzak ortamlardadı.
Hı hı. Hı.
Fakat ofise döndükten sonra ilk başta hani ben de eşimden biliyorum. İlk dönemler zor. Evde bakıcıya veya anneanneye, dedeye bunları hani teslim etmek onlar açısından kolay değil ama tecrübeli bir baba olarak eşimden bildiğim kadarıyla bu kısa bir dönem arkasından bunlar geçiyor.
Tabii, doğru. Hı. <chuckles>
Hepsi bence hal yoluna koyuyor.
Geçiyor.
Çünkü bizim iş teknik, idarecilik, iş yapış biçimde çok tecrübe kattığı gibi bence annelere de muazzam bir tecrübe katıyor.
Hı. Tabii.
Hem iş hem kariyer hem çocukların bakımı bence hakikaten onları daha da olgunlaştıran, hayata daha da sağlam durmalarını, ayaklarının daha sağlam yere basmasını sağlayan bir durum.
<clears throat> Hı hı. Hı hı.
İşleri kolay değil ama dünyanın en keyifli şeyi.
Hı hı. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Ben hani ilk geldiğimde sana sordum. İstanbul'da, sen daha önce İstanbul'da yaşıyordun. Sonra Ankara'ya geldin.
Doğru.
Dediler ki İstanbul'da zaten hani konuşuluyor. Hani Ankara daha evlilik ve çocuk açısından daha huzurlu, daha hani yapı olarak bu yapıya yatkın. İstanbul'da biraz daha zor oluyor bu diyorlar. Sence sen katılıyor musun bu yoruma?
Şu tarafından katılırım. İstanbul daha zor bir şehir olduğu için katılırım.
Tabii.
Yani İstanbul'da çocuk yapmak değil, her şey daha zor. Trafik daha zor, iş hayatı daha zor, yaşamak daha zor. Ha, İstanbul keyifli bir şehir ama çocuk doğurmak, çocuk yetiştirmek evet daha zor ama her şey zor olduğu kadar zor. Ankara'da evet biz son 3 senedir Ankara'dayız. Burada keyfimiz yerimizde çünkü ailelerimiz de burada. Bakıcı sayısı fazla.
Fazla.
Anneanne, babaanne, hala, teyze hepsi burada.
Rahatız biraz daha tabii. <laughs>
Ama dediğim gibi İstanbul'da olsak tabii onun da hal çaresine bakardık. Ama ben eve belki bir saat daha her gün daha geç gelirdim.
Tabii.
Annesi iş yerinden daha geç gelirdi. Hayat kalitesi Ankara'da daha yüksek olduğu için bu tür rahatlıklarından ötürü çocuk bakmakta tabii ki daha bir lüksü var.
Tabii. Lüksü var. Peki son olarak hani bir baba olarak, ya yine demin söylemiştim ya, hani baba olmaya hazırlanan belki kişiler izleyecek şu anda bizi. Önerin ne olur veya neyi yapsınlar, neyi yapmasınlar, eşleri böyle tam hamile oldular, hani ne şekilde davransınlar, sen kendi yaşantından nacizane birkaç şey neler söyleyebilirsin? Öyle kapatalım onları da alıp.
Tamam, çok zor bir soru bu. <laughs> Şöyle zor.
Yani değil mi? <laughs> Birkaç tane.
Annelerin işi tabii ki çok zor. Babaların işi şu açıdan zor. Annelik tabii yani ben yaşamadım haliyle ama yani o duyguyu yaşamak, onu karnında büyütüp dünyaya getirmek ve ondan sonrası emzirmek, bakım, bütün her şeyle anne ilk etapta sorumlu. Babalara düşen görev burada destek olmaktır. Yani az evvel yine burada sohbetini yapıyorduk hani alt temizleme vesaire.
Tabii.
Yani ben her türlü şeyini yapıyorum, yapmak da durumundayım ve keyifle de yapıyorum.
Yapıyorsun. Tabii, tabii.
Bunu yani yapıyorum diye değil. Dolayısıyla hani destek, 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 başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Ama babalık tabii ki o da muazzam bir duygu. Herkes sağlıkla büyüsün inşallah.
Büyüsün. Peki son olarak babalık sana ne öğretti dersek, demin dediler ya sabır dediler, annemizi daha iyi anlıyoruz dediler, emek dediler. Sen de babalık mümkün değil.
Bunlara katılmamak mümkün değil. Yani hakikaten sabır. Çünkü ben herhalde daha sabırlı bir insan. Çünkü çok bir parça belki asabi bir insandık ama eskisi kadar değil. Hakikaten o asabiyetten uzaklaşmak durumundasınız. Biz şunu söyleyebilirim. Biz çocuklarımıza çok şey öğretiyoruz ama onlardan da muazzam şeyler öğreniyoruz.
Değil mi? Aynen öyle.
Yani bunu kesinlikle biz çok şey öğreniyoruz ve bunu yaşamak dünyanın en güzel duygusu.
Onlar da sizi büyütüyor aynı anda. Orada biri bakıyor bana. Doruk gelsene buraya.
Evet,
Doruk da ilk göz ağrı.
bu da ilk göz ağrımız.
Beraber kapatalım. Doruk'cum el salla kameraya. Öpücük gönder bir de. Bir sonraki programda yine sizlerle böyle ilginç bir konuyla karşınızda olmayı planlıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.